Yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Bütün dünyanın gündeminde, Türkiye'nin de gündeminde aşı var. Koronaya karşı çeşitli aşılar geliştirildi ve şimdi bütün dünya ülkeleri bu aşıdan yeterince almaya ve vatandaşlarını aşılamaya çalışıyor. Şu anda Türkiye'de on yedi milyon aşı yapıldı. Özellikle altmış yaş üzerinde ve de inum hastalıkları ya da farklı hastalıklarda ihtiyacı olan insanlar aşılanmayı başardı. Ancak önümüzdeki günlerde artan rakamlarla beraber yeni tedbirler de açıklanmış durumda. Ramazan ayında tekrar kapanmaya gidiyoruz. Günlük hasta sayıları, koronavirüse yakalanan insanların sayısı kırk bini aştığı bir hafta yaşadık. Herkeste bir tedirginlik olması da gerçekten çok normal. Biz de etrafımızda nereye baksak koronavirüse yakalanan yeni isimler görüyoruz. Tek tesellimiz şu anda yoğun bakım ünitelerinin hala yeterli olması. Bütün bu çerçevede, bütün bu gelişmelere baktığımızda herkesin gözü kulağı da Bilim Kurulu'ndan gelecek haberlerde. Programımıza ilk olarak Afşin Kayıpmaz, Bilim Kurulu üyesiyle başlıyoruz. Afşin Bey, ilk olarak şunu sormak istiyorum. Ne zaman normale döneceğiz? Türkiye sizce bu yaz normale döner mi? Dünya hiçbir şey olmamış gibi yeniden e, yaşamaya başlar mı bu yaz?
Şimdi iki bin yirmi bir yılında iki bin yirmi yılına göre çok daha iyi bir konumdayız. Çünkü artık piyasada birçok aşı dünya ülkelerinde uygulanabilir hale geldi. Aşı firmaları da bir yandan üretimlerini arttırıp dünyadan aşıya olan talebi karşılamaya çalışıyorlar. iki bin yirmi bir yılı içerisinde aşılamanın yaygın olarak yapılmasıyla birlikte bu salgının sönümleneceğini ümit ediyoruz. Elbette ki covid on dokuz gibi yaşantımızda bundan sonra da başka solunum yolu enfeksiyonuna sebep olan bakteriler, virüsler olabilir. Ama aşıların yaygın olarak yapılmasıyla birlikte iki bin yirmi bir yılı içerisinde bu salgının önemli ölçüde sönümleneceğini, en azından bu kadar büyük ve günlük yaşantıyı her yönüyle etkileyen pandeminin iki bin yirmi bir yılı içinde sönümleneceğini ümit ediyoruz. iki bin yirmi iki yılında şu anda olduğumuzdan çok daha iyi bir konumda olacağımızı ümit ediyorum.
Afşin Bey, şimdi sürü bağışıklığı denilen bir kavram var. Burada da yüzde yetmiş beşinin, bir nüfusun yüzde yetmiş beşinin aşılanması gerek diye de bir rakamlar uçuşuyor havada. Bu rakam sahiden yüzde yetmiş beş mi? Kaç olmalı?
Şimdi toplumda bir e, toplum bağışıklığından söz edebilmeniz için en azından toplumun yüzde altmışının hastalananlar, hastalığı geçirenler ve aşı olanlar vasıtasıyla bağışıklık kazanmış olması gerekiyor. Ama şu anda piyasada olan aşıların hiçbiri yüzde yüz etkili aşılar değil. Ondan dolayı bu oranın daha da yükseklerde olmasını düşünebiliriz. Örnek vermek gerekirse yüzde yetmişlerin üstüne çıktığında artık bir toplum bağışıklığından bahsedebiliriz. O zaman çok daha güvende olabiliriz. Tabii burada da öncelikli olarak riskli grupların aşılanması önem taşıyor. Bir de tabii günlük yaşantıda aktif olan kişilerin, üretken kişilerin aşılanması da önem taşıyor. Aşıların biraz önce söylediğim gibi firmalar bir an önce üretimlerini arttırmaya yönelik çaba gösteriyor. Ama tabii üretici firmalar önceliği kendi ülkelerine vermek durumunda kalıyor. Öyle olunca aşılar e, öncelikli olarak bu üretici ülkelerde e, kullanıma sunuluyor. Çünkü firmalar bütün önceliğini oraya veriyor. Ondan dolayı e, üretim de şu andaki talebi karşılayamadığı için e, aşılama sadece ülkemizde değil, dünyada da beklenen hızda ilerleyemiyor. Ama şu anda genele baktığınızda Türkiye'nin aşılamadaki oranı oldukça yüksek. E, bunun da tabii daha da fazla olmasına yönelik olarak çabalar devam ediyor. E, şu anda geldiğimiz nokta istediğimiz bir nokta değil. Aslında bundan çok daha iyi bir konumda olabilirdik. Bize e, vaat edilen anlaşmamız, sözleşmemiz olan aşı dozları zamanında gelseydi. Ama şu anda geldiğimiz noktada hiç kötü bir nokta değil. Özellikle biz risk gruplarının aşılanmasıyla başladık. Sürekli olarak covid on dokuz hastalarıyla temas halinde olan sağlık çalışanları öncelikli olarak biliyorsunuz aşılandı. Bunun dışında yine aşılamada e, hastalığı daha ağır atlatma riski olan altmış beş yaş ve üstündeki bireylerin aşılanması öncelikle sağlandı. Bu tabii elimizi güçlendirdi. Bundan sonraki süreçte de aşının tedariği sağlandıkça toplumdaki aşılanma oranının artacağını biliyoruz. Şu ana kadar bildiğiniz gibi e, inaktif aşılar geldi Çin'den. E, bunun dışında Almanya'dan e, BioNTech Pfizer'in geliştirmiş olduğu aşıdan e, bir miktar geldi. E, şimdi yine Rusya'nın Gamaleya Enstitüsü'nün geliştirmiş olduğu Sputnik beş aşısı ile ilgili olarak görüşmeler devam ediyor. Onun da bazı testleri, e, ara raporları e, çıkmış vaziyette. Onlara yönelik olarak da Sputnik beş aşısı ile ilgili de önümüzdeki aylarda ülkemize tedarik noktasında e, gelişmeler olacağı kanaatindeyim. Yani bir yandan BioNTech'in, bir yandan e, Sinovac'ın, bir yandan da bu Sputnik beşin ülkemize daha fazla dozda gelmesiyle birlikte insanlarımızın önemli ölçüde aşılanmasını sağlayabileceğimize inanıyorum.
Bir yandan e, aşılar yapılıyor ama bir yandan da hastalığın varyantları, yani farklı e, şey şekilleri karşımıza çıkmaya başladı. Bir anlamda koronavirüs kendi içinde mutasyona uğruyor, yepyeni bir forma kavuşuyor. Sizce bunun için çok endişe duymalı mıyız? Yani aşı olan bir kişi bu yeni e, formuyla, yeni mutasyona uğramış bir koronavirüse e, kapılma, kapma ihtimali var mı?
Şimdi mutasyona uğramış virüse karşı alacağımız tedbirler de daha önceki virüs suşlarına karşı alacağımız tedbirlerle aynı aslında. Ama biz şunu biliyoruz ki virüsün bu özellikle e, İngiltere'de ortaya çıkan varyant bir dediğimiz e, mutasyonunun şu anda kişiler arasında daha kolay bulaşabildiği ve daha ağır hastalık tablosuyla sonuçlanabildiğini biliyoruz. Eldeki veriler onu gösteriyor. Türkiye'de de şu anda baskın suş varyant, şu anda bu varyant bir dediğimiz İngiliz varyantı haline gelmiş durumda. Yapılan örneklerin yüzde yetmiş beş kadarı şu anda İngiliz varyantı olarak saptanıyor. E, bu noktada e, bizim yapmamız gereken yine e, temel enfeksiyon kontrol önlemlerine uymak, kalabalıklardan kaçınmak. Ama tabii bir yandan da e, mutasyona uğramış ve daha hızlı e, üreyen ve daha hızlı bulaşan e, virüse karşı da duyarlı olmak, tedbirli olmak. E, bununla ilgili olarak zaten Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü e, sürekli olarak bir e, tespit etmeye yönelik olarak çalışmaların içerisinde bu çalışmalar önem taşıyor. Ama birey olarak bizlerin yapabileceği şu anda e, bireysel olarak bu bahsettiğim kontrol önlemlerine uymak olacaktır.
Son bir soru. Sizce maskeler ne zaman çıkacak? Maskesiz bir hayata hangi aşamada geçeceğiz acaba?
Toplum bağışıklığı belli bir düzeye ulaşıncaya kadar, hastalık artık yaygınlığı sönümleninceye kadar, sağlık kapasitesi aşılmadan sistem sıkıntısız biçimde ilerletilinceye kadar e, maskenin yaşantımızda olması bize güven sağlayacak. Tabii ki e, kırda, açık havada tek başınıza yürüyüş yapıyorsanız maske takmanızın size sağlayacağı çok bir katkı yok ama bununla birlikte bir toplu taşıma aracına biniyorsanız, bir ibadethaneye gidiyorsanız veya bir alışveriş merkezi gibi toplu bulunan kalabalık yerlere gidiyorsanız maskenin koruyuculuğu var. Nitekim bu yıl solunum yolu enfeksiyonlarından da önemli ölçüde bizleri bu maske korudu. Ama biraz önce bahsettiğim gibi toplumdaki bağışıklık belli düzeyin üstüne çıkıncaya kadar bizim yine bu maskeli yaşantımızı en azından toplu bulunulan yerlerde devam ettirmemiz önem taşıyor. Aşıların devreye girmesi bizde tabii yalancı bir güven hissi oluşturmamalı. Çünkü e, aşılarla birlikte bir yandan da e, enfeksiyonun toplumda yayılma hızı arttığında tedbirlerin de önemi ortaya çıkıyor. Yani tedbirlerle aşılar bir arada yürütülmeli ki biz bununla daha kolay baş edebilelim. Hele ki toplumdaki bağışıklık oranı öyle yüzde altmışların yetmişlerin üstüne çıkıncaya kadar aşı olan kişilerin de mutlaka e, günlük yaşantıda tedbirlere uyum göstermesi gerekiyor. Kalabalık ortamlarda bulunulmaması veya işte toplu taşıma gibi bulunulması, zorunlu olarak bulunulması gereken yerlerde hareket ediliyorsa o noktada e, insanların mutlaka maskeli olması önemli. E, el temizliğine mutlaka zaten dikkat etmemiz gerekiyor. E, olabildiğince kalabalıklardan kaçınmamız gerekiyor. Zorunlu haller dışında kalabalık alanlara girmememiz gerekiyor. Bu önem taşıyor. E, bunları zaten artık vatandaşımız da çok iyi biliyor. Ama uygulama noktasında tabii e, yaklaşık bir yılın üstünde bir zamandır devam eden böylesine bir salgın hastalıkta tedbirlere uyum noktasında e, bıkkınlık, bezginlik olabiliyor. Ama görüyoruz ki tedbirlere uyumu bıraktığımız anda vaka sayıları yeniden tırmanışa geçiyor. Vaka sayıları tırmanabilir ama önemli olan sizin sağlık kapasitenizi aşmayacak şekilde, sağlık sistemini yüklemeyecek şekilde, yani kapıdan gelen bir hastaya verdiğiniz hizmeti aksatmayacak biçimde sağlık hizmeti sunumuna devam edebilmeniz. O da ancak e, Belirli düzeyde bu sayıların tutulmasıyla mümkün oluyor. Ona yönelik olarak da zaten çeşitli önlemler alınıyor. Yine günlük yaşantıdaki insan hareketliliğini azaltmaya yönelik olarak da e, bazı girişimlerin olduğunu şu anda görüyoruz. Ama bundan sonraki süreçte muhtemelen işte esnek mesainin kamuda veya özel sektörde devreye girmesiyle de bu insan hareketliliği daha da azalacaktır diye ümit ediyoruz. El birliğiyle biraz daha sabretmemiz gerekiyor. E, havalar ısınıyor. E, açık havada, sıcak havalarda insanlar daha çok dış mekanlarda vakit geçiriyor. Öyle olunca e, bu bulaş riski kapalı ortamlara göre tabii ki açık alanların daha az. Bunun için biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Ümit ediyorum ki e, havaların da ısınmasıyla birlikte e, bizim de önlemlere uymamızla ve bu bir yandan da önlemlere uyuyorken, tabii Ramazan sonuna kadar olan süreçten bahsediyorum, aşılamanın yaygın olarak yapılmasıyla inşallah e, bu hastalığın üstesinden geleceğimizi ümit ediyorum.
Afşin Bey, çok çok teşekkür ederim programımıza katıldığınız için. Sevgili seyirciler, Bilim Kurulu'nun ne diyeceği, Sağlık Bakanlığı'nın önümüzdeki günlerde nasıl kararlar alacağı hepimizi meraklandırmıyor değil. Zira böylesine hızlı yayılmayı hiç kimse beklemiyordu. Ee, bakalım önümüzdeki günlerde ne yaşanacak?